Üç Kız Kardeş dizimizin yeni bölümünde son günlerde olaylar çok hızlı ilerleyecektir. Rüçhan yaşanılanlardan dolayı büyük mutsuzluk yaşayan Türkan'ın kafasını dağıtması için şirketten ve şehirden biraz uzaklaşmasını sağlayacaktır. Ancak Türkan'ın gittiği yerde Somer ile karşılaşması ikilinin keyifli vakitler geçirmesine neden olacaktır. Ta ki Somer'in itirafına kadar Somer bazı gerçekleri artık içinde tutmak istemeyecektir. Somer Türkan'a tekrardan Mine ile birlikte olduğunu ve fotoğrafların ise Rüçhan'ın çektirdiğini itiraf edecektir. Türkan ise öfkesine hakim olamayacaktır. Yuvası hiç uğruna yıkıldığı için büyük hüzün yaşayacaktır. Ancak Türkan ne Somer'i ne de Rüçhan'ı artık hayatında istemeyecektir. Türkan'ı Kartal ile gören Somer ise Türkan'ı Kartal'dan kıskanacaktır ve Kartal'ın kim olduğunu bilmeden ortalığı bir hayli karıştıracaktır. Ancak Türkan ve Kartal arasında gizli bir çekimde yaşanacak. Hayat ikiliyi sürpriz bir şekilde bir araya getirecektir. Türkan ise duygularına artık gem vurmayıp kendisini Kartal'ın rüzgarına bırakacak diyebiliriz. Kısa sürede ikili arasında yakınlaşma başlayacak. Öte yandan Türkan ve Somer'in boşanmasına neden olan fotoğrafları Nezahat haber verdiğini anlayan Rüçhan, Nesrin ve Nezahat'in yanına gidecektir. Rüçhan'ın ağır sözleri karşısında Nezahat Rüçhan'a saldıracaktır ve ortalıkta fena karışacaktır. Analizimiz bu kadardı. Dizinin yeni gelişmeleri hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.